Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime oynayacağız. Şimdi başlayacağız.
Hadi açalım anneciğim kutuyu.
Açamıyorum. Onları açacağım ben.
Ben de açamıyorum. Neden açamıyoruz?
Ah, şurası aç, burası açalım.
Al anneciğim. Hadi çıkartma nasıl yapılacağı da yazıyor. Hepsi yazıyor. Ona bakarak yapacağız anneciğim.
Sen bunu takabilirsin gibi.
Takayım anneciğim.
Ay böyle bunu büyüteceksin ilk önce.
Tamam, onu açacağız. Ona göre yapacağız slime'larımızı, tamam mı?
Büyütecek bak büyüyor.
Evet anneciğim, böyle açacağız bunu. Ona göre slime'ımızı hazırlayacağız.
Eldiveyi taktık. Şimdi de ne oluyor bakacağız.
Evet arkadaşlar, kutunun içinden çıkanlar polimer losyon var. Hazır polimer. Bir tane de kıvamlaştırıcılarımız var. İki tane renk oluyor. Bir sarı renk çıktı, bir pembe renk çıktı. Bir de simlerimiz var. Tabağımız çıktı, bir de karıştırıcımız çıktı. Şimdi Deniz'le birlikte slime'larımızı yapacağız.
İlk önce bunu koy.
Ölçülerimizi birebir kullanacağız. Çünkü birebir kullanmazsak slime'larımız katı oluyormuş. İlk önce biz kıvamlaştırıcımızı koyacağız. Biz böyle bir ölçü kabı kullandık. Şimdi yarım dolduracağım ben.
Ah. Anne buraya geldi ya.
Dök anneciğim içine, tabağımızın içine dökeceğiz. Evet. Dök anneciğim, yavaşça içine dök. Aferin sana.
Şimdi de kırmızı.
Evet, şimdi de hazır polimer losyonumuzdan koyacağız. Aynı ölçüde koyacağız.
Hayır aynısı değil. Bir yer.
Farklı anneciğim.
Burası mavi.
Bundan da yine aynı ölçülerde koyacağız. Çünkü birebir olması için slime'ımızın. Bir saniye anneciğim.
Bir tanesi bir tanesi olunca kötü oluyor değil mi slime'lar?
Dur anneciğim. Evet anneciğim. Şimdi koy bakalım içine. Hangi renk koyalım anneciğim? Hangi renk yapalım?
Bu.
Pembe renk mi?
Şimdi kullanırız.
Tamam. Dur ben pembe rengi açayım.
Şimdi ben dökeceğim.
Evet, al bakalım, dök içine pembe rengimizi. Pembe renk istiyor Deniz slime rengini.
Çok biraz var.
Hepsini dök anneciğim. Aferin sana. Hangi sim dökmek istiyorsun içine?
Şu.
Mor sim mi?
Sonra da bunları koyarız değil mi?
Evet. Bu açılmış zaten anneciğim. Dur. Şöyle boşalt içine. İyice dur. Var içinde daha.
Ama ben açacağım.
Açayım. Açayım anneciğim, bekle. Bu zaten açılmış. Şöyle iyice boşalt anne.
Bu da açılmış zaten değil mi?
Onu sonra öteki renk slime'ımızı yapacağız ya, sarı renk. Evet. Şimdi karıştır anneciğim.
Şimdi karıştırıyorum.
Bu renk oldu bebe. Bu renk ne be?
Pembe renk anneciğim, o pembe oluyor.
Pembe olmuyor ki slime.
Anneciğim, simlerimizin rengi mor ya, o yüzden öyle. İyice karıştır anneciğim slime'ı.
Slime gibi oldu slime.
Slime zaten anneciğim o. İyice karıştır anneciğim slime'ımızı, sonra oynayacağız onlarla. Slime'ımız oldu. Deniz, oynayabilirsin anneciğim. Çıkart elini.
Slime oldu böyle.
Evet, yardım edeyim mi?
Evet. Ve slime.
Wow, çok güzel oldu bakın. Rengi pembe. Oo Deniz, koklasana, çok güzel kokuyor.
Hayır, oynayacağım.
Bak, oo, sabun gibi kokuyor. Ne? Aynı sabun gibi kokuyor Deniz. Çok güzel kokuyor.
Onlarım burada.
Oyna anneciğim. Slime'ımız oldu. Eldivenlerimizi çıkardık. Eldivenlere yapıştığı için. Şimdi Deniz çıplak elleriyle oynuyor. Deniz, nasıl anneciğim slime?
Bak.
Evet.
Bak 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 bak.
Evet. Çok güzel değil mi anneciğim?
Bunu böyle, bunu böyle.
Wow. <laughs>
Güzel.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Bak bak.
Evet anneciğim. Evet. <laughs> Wow. Tutayım mı ben?
Açıldı.
Tutmayayım mı? Wow, çok güzel oldu. <laughs>
Sen de oyna, sen de oyna, çok güzel.
Tamam anne, ben de oynayacağım. Hoppa.
Vay. Tamam, anne bak.
Evet annem, çok güzel. Yumuşacık.
Kafa.
Evet, kafa. Yuvarlak kafa mı yaptın?
Evet, mantar kafa.
<laughs> Mantar kafa.
Anne bak.
Bak.
Winga, winga. Winga, winga.
Bak nasıl uzuyor Deniz. Bak.
Winga, winga.
Vay.
Wow.